Şafak?
Sen miydin?
Şafak değil. Bu silah ne? Ne oluyor?
İnsan bir haber verir değil mi? Ben nereden bileyim sen olduğunu? Hırsız zannettim. Kapıyı da hemen açamayınca...
Kafamı kaldı. Dalgınlıktan diğer evin anahtarını deneyip durdum.
Hadi gel.
O silahı nereden buldun Allah aşkına?
Çok oldu alalı. Bir kadının tek başına yaşaması kolay değil Taner.
Az daha kalpten gidiyordum sayende. Bu kadar abartacak ne vardı? Neyse, ben yüzümü yıkayıp geliyorum. Sen de bu arada yok et onu.
Mehmet gelince her şey bulanıklaştı. Cem'le sürekli tartışıyoruz. Yine hayatımı alt üst etti.
Kızım, dikkatli ol. Hem Cem'in yerine koy kendini. O çocuğa haksızlık ediyorsun.
Biliyorum. Ama kafam çok karışık. Kaçıp gitmek istiyorum.
Mehmet'le olmadı kızım. O hepimizi hayal kırıklığına uğrattı. Hem ben istemez miydim birlikte olmanızı? Ama o çekip gitti.
Biliyorum.
Sen hayatımdaki en güzel şeydin. Ama bitti. Beni unut ve kendine yeni bir hayat kur. Elveda.
Ah, ah, Hande, Hande, Hande.
Lütfen beni affet Büdücüğüm. Seni çok seviyorum. Hadi ama tamam, bir hata yaptım.
Ceren, artık çocuk değilsin. Dün yaptığında çocukça bir hareket değildi.
Biliyorum, özür diledim işte. Ya dün yaptıklarımı da geriye alamam ki. Seni kırmak istediğim en son şey.
Gel buraya deli kız. Bak hep bu yumuşak yüzlülüğümü kullanıyorsun.
Ama şu yüze bir baksana. Dayanamazsın tabii.
Ceren, eğer o kamera yüzünden başına bir iş gelirse asla destek olmam, bilmiş ol.
Tamam tamam. Sen yeter ki bana kızma.
Nasıl? Güzel değil mi saçlarım?
Of Hamdi, içime fenalık geldi. Daha kaç kere söyleyeyim, iyi işte.
Parfümden koku geliyor mu?
Evet.
Geldi geldi.
Kör değiliz herhalde.
Hadi hadi.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Hamdi, ev buldum diye mesaj attın ya. Beni nasıl mutlu ettin anlatamam. Sevinçten akşam hiç uyuyamadım. Ee, anlatsana nereden buldun evi? Kirası ne kadar? Okula yakın mı?
Okula bir vesait. Hem kira da vermeyeceksin. <laughs>
Nasıl yani?
Ya Gülçin nasıl desem. Bak ben şimdi annemle ablamla aynı evde yaşıyorum. Senin durumunu söyleyince bizim evde oda var. İsterse gelsin dediler. <laughs>
İnanamıyorum. Sen, sen süpersin. Hemen eşyalarımı toplayıp size gidelim o zaman. Eşyalarımı toplamama yardım edersin değil mi?
Seve seve.
Hayır, dışarıda değildim. Söyledim ya sana. Ben öyle gece hayatına bağımlı birisi değilim. Uyuyordum sadece. Biliyorum beni merak ediyorsun. Ama bak böylesi daha romantik. Eski zamanlardaki aşklar gibi. Başka biriyle birlikte değilim. Hayır, tabii ki buluşmak istemeni anlıyorum. Bırakalım böyle devam etsin. Söz seni daha çok ararım.
Herkes nerede?
Ben seni ararım, kapatmam lazım. Oh be, iyi ki geldin. Hiç kapatmayacak sandım.
Bir gün seni görmek için radyoyu basacaklar.
Her zaman kaçacak bir yol bulunur. Toplantı odasındalar.
Aa, toplantı mı var?
Evet, anlaşılan varmış. Hiç bana bakma, benim programım var. Mazeretim sağlam yani. Cem, ee, bir kızın seni görmemesi için, yani görüşmemek için ne yapardın?
Bir düşünelim bakalım. Elbet sağlam bir sebep bulunur. Ama fikir benden, çaylar senden.
Sakine abla iki çay. En acilinden.
Aa,
Buyurun Zerrin Hanım, gazeteler. İstediğiniz dergiyi de aldım.
Sağ ol Kazım.
Ceren olabilir. Zaten bir şeylerden şüpheleniyor. Dün gece öyle bir bakışı vardı ki. Of, delirmek üzereyim. Herkes biliyor gibi geliyor. Kimsenin yüzüne bakamıyorum.
Ceren olamaz Zerrin.
Herkes olabilir. Kızım, oğlum, eski eşim. Herkes olabilir.
Ceren değil, eminim. Böyle bir şey biliyor olsa çoktan tepemize çökerdi. Ya iyi tarafından düşün. Geriye fazla kişi kalmadı, bulacağız. Bununla mezara gidecek değil ya. Elbette açık verecek.
Hocam, size özel Pepsi dizayn etmişler. Bakın, altmış dakikalık Pepsi.
Fevkalade.
doksan dakikalık ikinci Pepsi.
Fevkaladenin de fevkinde.
yüz yirmi dakikalık üçüncü Pepsi.
Fevkaladenin fevkinin de fevkinde.
Essenso'da pişen yemekleriniz doğal, sağlıklı ve yapışmaz. Essenso, seramik sağlıktır. Tüm Esse mağazalarında.
Yollar da aynı hayat gibi karşınıza sürprizler çıkarabilir. Goodyear yeni aktif frenleme teknolojisiyle sevdiklerinizle yolculuğunuzda size hayati anlar kazandırır. Goodyear, önde gelen rakip lastiklere göre iki metre daha kısa fren mesafesi sunar. Goodyear, birlikte güvenle.
Şu anda ne izlemek istersiniz? Digiturk I Q ile en sevdiğiniz diziyi ya da programı dilediğiniz zaman izleyebilir, zengin film arşivinden dilediğinizi seçebilir, hatta internetten video izleyebilirsiniz. Yani dilediğinizi dilediğiniz zaman izlersiniz. Digiturk I Q, dilediğin zaman.
Bebeğinizi ilk hissettiğiniz andan itibaren onu korumak için her şeyi yaptınız. Onu anne sütüyle korudunuz. Aptamil devam sütüyle süt alımı azaldığında da bağışıklığını destekleyebilirsiniz. Aptamil Araştırma Merkezi anne sütünden ilham alarak bağışıklığı güçlendiren tek formül Immünofortis'i yarattı. Immünofortis'le Aptamil ile her gün korumaya devam.
Pancar suyu, sıvı tereyağı ve karamel sosu. Zor bir leke değil mi? Bakın kaç kat derine işliyor. Şimdi üç D aktif teknolojisiyle geliştirilmiş yeni Ariel'i test edelim. Tüm katmanlar bembeyaz. Derine işlemiş zorlu lekelere karşı üç boyutlu etki sağlayan Ariel sayesinde. Ariel, kusursuz temizlik.
Yapılan klinik çalışmada Aptamil'in antibiyotik kullanımı gerektiren hastalıkları yüzde otuz beş oranında düşürdüğü tespit edilmiştir. Aptamil'le bağışıklığa destek.
Annemle düştük aşka, evlendik, seni çağırdık sonra. Sen doğdun, ben de doğdum. Aşkımızın meyvesi, yerim seni. Etrafında döndük pervaneye. Güneş gibi doğdun evimize.
Göbek bağı oyuntulu ve parfümsüz Molfix Yeni Doğan. Onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi. Türk Pediatri Kurumu Molfix'i öneriyor.
Rocco Pop Sakız. Sakız artık böyle bir şey.
Ne düşünüyorsun öyle kara kara?
Seni.
Aa.
Dondurma dünyasının en mutlu çifti. Yeni Algida Max Duo. Vanilya ve kakao tek çubuğu paylaştı. Nefis çikolatayla kaplandı. Üstelik yalnızca elli kuruş.
Cildinizdeki gençliği keşfetmeye hazır mısınız? Avon'dan Anew Ultimate yedi S. Cildinizdeki yedi gençlik proteinini harekete geçirmeyi destekler. Kırışıklık görünümünün azalmasına, cildinizin sıkılaşmasına yardımcı olur. Avon kataloğu için bizi arayın.
Vay Halim be. Kaç yıl oldu başka memlekettesin. E anlat bakalım, güzel mi oralar?
Buranın tadı kokusu başka be Mustafa.
Bu topraklarda doğal kalmış bir şeyler hala var. Eti Burçak.
Kahvaltı. Lıkır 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 iç beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün vitaminler bende, haydi gel sofraya. Peynir ekmek demek demek kahvaltımda tamam demek.
Bir bardak Tamek kahvaltım günlük C vitamini ihtiyacınızın tamamını karşılar. Onu parfümler bile kıskanacak. Orijinal parfüm kokulu yumuşatıcı Bingo Soft Star.
Her güne bir kahve. Şimdi Nescafe üçü bir aradalar ekonomik paketlerde.
Boyayanlar diyor ki,
biz boyada hem iyi kalite hem iyi fiyat ararız.
Boyatanlar diyor ki,
biz boyada hem iyi fiyat hem iyi kalite ararız.
Yıllardan beri aranıyor, iki bin üçten beri bulunuyor. Favori, boyada hem iyi kalite hem iyi fiyat.
Vallahi dizi başlıyor dizi.
Anne, bu bölümde Zeynep evlenmeyi kabul edecek.